Merhaba çocuklar, Nöbetçi Öğretmen kanalına hoş geldiniz. Bugün 10 dakikalık teneffüste problem çözeceğiz ve hemen başlamak istiyorum ben. Bugün para ve tartma problemleri çözeceğiz sizinle. İlk problemimizle başlayalım. Annesi Aybüke'ye görseldeki kazak ve eteği aldı. Ayakkabılar için 12 TL eksikleri kaldı. Çarşıya gitmeden önce ne kadar paraları vardır? Hemen bakalım. Çocuklar, problemi anlayana kadar okumak çok önemli. Lütfen anlayana kadar okumayı ihmal etmeyin. Ne almışlar? Kazak ve etek almışlar. Hemen başlayalım o zaman. Kazak 45 TL. Etek 32 TL. Hemen onları toplayarak başlayalım. 5, 2 daha 7, 4, 3 daha 7. 77 TL bunları ödemişler. Fakat ayakkabılar için 12 TL eksikleri kalmış. Onu bir bulalım, sonra toplayacağız. Ayakkabılar 35 TL. 12 TL eksikleri kaldıysa elbette çıkaracağız. 5'ten 2 çıktı. 3, 3'ten 1 çıktı. 23 TL ceplerinde kalan para. 77 TL aldıklarını ödedikleri para. Hemen toplayarak çarşıya gitmeden önce ne kadar paraları olduğunu bulalım. 7, 3 daha 10, elde var 1. 7, 2 daha 9, 1 de elde 10. 100 TL paraları varmış çarşıya çıkmadan önce. İkinci problemimiz, kilogramı 5 TL olan domatesden 4 kilogram, 7 TL olan sivri biberden 2 kilogram aldım. 50 TL'den kalan para üstünün çeyreğini ekmek almak için kullandım. Burada çok önemli bir şey var. Hemen altını çizmek istiyorum. Siz de öyle yapın. Önemli yerlerin altını mutlaka çizin. Ekmeğe ne kadar ödemiş oldum. Şimdi hemen verilerimi de düzenlemem gerekiyor. İyi anlamak için. Domates aldım. Biber aldım. Kilogram 5 TL'den olan domatesden 4 kilogram aldım. O zaman hemen bunu da çarpıyorduk değil mi? 1 kilosu 5 TL ve ben 4 kilogram almışım. 5 kere 4 20 TL domates ödemişim. Biber kilogramı 7 TL ve ben 2 kilogram almışım. 14 TL'de bibere vermişim. 50 TL'den kalan para üstünün çeyreğini ekmek almak için kullandım. Ama ben şu domates ve biberi ödediklerimi bir toplayayım değil mi? Zihinden topluyorum. 20, 14 daha 34 TL benim aldıklarım. 50 TL Para verdim. Bakalım 34 TL ödeyince ne kadar para üstü alacağım. 0'dan 4 çıkmaz. 10'dan 4 çıktı 6. Burası oldu 4. 4'ten 3 çıktı. 16 TL para üstü. Para üstünün çeyreğini ekmek almak için kullandım diyor. Çeyreği deyince aklıma hemen kesirler geldi. Ve bir bütünü 4'e bölmek geldi. Çünkü çeyreği deyince bütünü 4'e bölüyorduk değil mi? Hemen 16'yı 4'e bölelim. 4 ile kaçı çarparsam 16 eder. Elbette 4'ü. 4 kere 4 16. 4 TL paramın çeyreği ve ben bununla ne yapmışım? Ekmek almışım değil mi? Evet. Kerem'in babası her hafta kumbaraya 10 TL Kerem için, 3 TL eksik Kerem'in kardeşi için atıyor. Bir ayda ne kadar para birikmiş olur? Şimdi kim var? Kerem var. Kardeşi var. Kerem'in babası her hafta, bakar mısınız hafta, gün değil, gün diye düşünebilirim. Sonra bir ayda ne kadar para biriktirdiğimi bulacağım. Değil mi? Önemli yerlerin altını çizdim. Hemen düzenlemeye de geçiyorum. İşlemi de yapıyorum. Kerem için her hafta kumbaraya 10 TL atıyor. Kerem'in kardeşi için ise Kerem'den 3 TL eksik atıyor. Hemen 10'dan 3 çıkarırım. 7 TL de kardeş için atıyor. Ve toplayalım bakalım bir seferde ne kadar atıyor? 17 TL, yani bir haftada 17 TL atıyor. Ama ben bir ayda ne kadar attığını bulmak istiyorum. Hatırlayacaksınız çocuklar, zaman konusunda bir ayda 4 hafta vardı değil mi? O zaman 17 çarpı 4, 4 kere 7 28, elde var 2. 4 kere 1 4, 2 de elde 68 TL atarmış bir ayda. 1 kilogram elma aldığımda 6 tane olduğunu gördüm. 3 kilogram daha alırsam, şunun altını çizmem lazım. 1 kilogram önceden almış, 3 kilogram daha alırsam diyor. Bunu gözden kaçırmamalıyım. Alırsam kaç elmam olur? Şimdi 1 kilogram önceden almış, onu unutmayayım. Ve 1 kilogram içinde 6 tane var. 3 kilogram daha almış. Hadi bakalım. Bakalım 3 kilogramda 1 kilogramda 6 tane varsa 3 kilogramda 3, 6 kere 3 18 tane elma varmış. Ama 1 kilogram da önceden almış. Onu da unutmayayım. Onu da ekleyeyim. 8 6 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1.
Buraya ekledim 1, 1 daha 2, 24 tane elmam olur. Öyle değil mi? Gülce'nin kütlesinin yarısı 13'tür. Ebrar'ın kütlesi ise Gülce'nin kütlesinin 4 kilogram eksiğidir. İkisinin toplam kütlesi ne kadardır? Bakalım kimler var? Gülce var ve Ebrar var. Gülce'nin kütlesinin yarısı 13'tür. Yine aklıma kesirler geldi ve yarısı 13 ise diğer yarısı da 13'tür. Hemen 13 çarpı 2, 2 kere 3, 6, 2 kere 1, 2, 26 kilogrammış Gülce'nin kütlesi. Ebrar'ın kütlesi ise Gülce'nin kütlesinin 4 kilogram eksiğidir. Hemen 26'dan 4'ü çıkaralım. 6'dan 4 çıktı. 2. 2'yi de aşağı indiriyorum. 22 kilogram Ebrar'ın kütlesi. İkisinin toplam kütlesi ne kadarmış? Hemen şurada toplayayım. 6, 2 daha 8, 2, 2 daha 4. İkisinin toplam kütlesi 48 kilogram. Kilosunu merak eden Tuğra tartıldı ve 24 kilogram olduğunu gördü. Ablası kendisinden 8 kilogram daha fazla. Annesi ise ablasının 2 katı kütleye sahip. 3'e birden kantara çıksa kaç kilogram gelirler? Evet. Tuğra var. Abla var. Ablası ve annesi var. Hepsini bulmam gerekiyor. Tuğra'nınki belli. 24 kilogram. Bakalım. Ablası kendisinden 8 kilogram daha fazla. Hemen kendisine 8 kilogramı ekleyeyim. 8, 4 daha 12. 12'nin ikisi elde var. 1, 2, 1 daha 3. 32 kilogram ablası. Bu arada kalemimi değiştireyim. Bitmek üzere. Annesi ablasının 2 katı. Ablasının 32 kilogram bulmuştuk. 32 çarpı 2. 2 kere 2 4. 2 kere 3 6. 64 kilogram anne. Ve ne diyordu? 3'ü birden kantara çıksa kaç kilogram gelir? O zaman hepsini topluyorum. 24, 32, 64. 4, 4 daha 8, 2 daha 10. 10'un 0 elde var 1. 3, 3 daha 6.
6 daha 12. O zaman 120 kilogrammış üçünün toplam kütlesi. Evet. 9 dakika 36 saniyede para ve tartma problemleri çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.